Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü videoda şu konuya açılım yapmak istiyorum. Diyeceğim ki aklımdaki kişi ne zaman adım atacak? Sessiz olan, adım atmayan, aramayan, kontak kurmayan kişilerin açılımını yapmak istiyorum. Ne zaman? Vade alalım. Ne zaman adım olacak ya da hiç olmayacak mı? Bir bakalım. Destemi kolektif bilince ve videomu izleyen, etkileşimde bulunan herkesin niyetine karıştırıyorum. Ve diyorum ki aklımdaki kişiden hareket ne zaman gelecek? Ne zaman bir adım olur? Ve nasıl olur? Ya da adım olur mu? Bir bakalım. Şu anda yalnızlıklar içerisinde ve aklının sizde olduğu bir durumda, hatta uzakta bile olabilir bu kişi. Yani şehirler arası bir mesafeye gitmiş olabilir veya bir fark, sizinle arasında bir lokasyon farkı olabilir. Olduğu yerde sizi düşündüğünden ve özlediğinden bahsediyor. Aranızdaki iletişimsizlik ve kopukluk bayağı bir zaman olmuş. Beşli vadelerdir. Belki 5 haftadır, belki 5 aydır ayrı olduğunuz, iletişimsiz olduğunuz, kopuk olduğunuz, hatta uzak olduğunuz bir durumdan bahsediyor. Aklındasınız ve sizinle iletişime geçmek istiyor fakat şöyle söyleyeyim, aklındaki kişinin evli olduğu kişiler buraya daha çok yansımış olabilir. Çünkü evliliğinde, evli olmasına rağmen evliliğinde problemleri olan, çatırdamaları olan ve bunu bitirmeyi düşünen ama aklının da sizde olduğu, duygusal olarak sizi düşündüğü, fakat ayrılma sebebi olarak da evliliğini öne sürdüğü veya bu olay bitmeden sizinle bir ilişkiye giremeyeceğini veya sizin bunu istememeniz nedeniyle ayrılmış olunan bir durumu veriyor. O yüzden bir süre sessiz kalmış, bilinçli bir şekilde bir sessiz kalması ve adım atmaması gibi bir durum var. Ama özlemi giderek artacak, merakı giderek artacak. Sizin ondan vazgeçip geçmediğinizi, hayatınızda biri olup olmadığını merak ederek, acı çektiği, depresif olduğu ve evliliğinde çok mutsuzluğun had safhada olduğu bir noktada dayanamayarak size atacağı bir adım var. Haziran ayında olma olasılığı çok yüksek. Altılı orta vadelerde dedi. Bir yüz yüze gelip buluşmanız dahi olacak diyor. Çünkü ilişkisinde bir yıkılma, bir bitiş ve size tekrar özlemesi ve yeniden sizle bir kontak kurup ne yaptığınızı, ne ettiğinizi öğrenmek ister bir adım olacak bu. Hani direkt tekrar ilişkiye başlayalım gibi bir adım olmasa da halinizi hatırınızı sormak ve merak etmek adına Haziran ayının bakalım hangi kısa vadelerinde diyor. 10'lu sıfırlı yani vadelerinde Haziran'ın 10'u, 20'si, 30'u olabilir mesela. Buradan gelecek olan bir adım olacak, bir iletişim olacak. Sizi özlediğini, sevdiğini, hatta zaten şu anda da durum böyle ama hayatıyla ilgili bir şeyleri, özgürlüklerini tam olarak eline almış olmadığı için iletişimi kestiğini, hatta siz de bu yüzden ondan ayrı kaldınız ama bir türlü aklınızdan atamadığınız bir ilişki olduğunu söylüyor. Tekrar yollarınızın kesişeceği ve iletişiminizin başlayacağı bir yola girersiniz diyebilirim. Yani bu sessizlik bu kadar uzun sürmeyecek. Haziran'ın 10'u, 20'si, 30'u gibi bekleyebilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sorular için DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.